Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Pokémon Scarlet serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İkinci bölümde artık sayısını unuttuğum kez Pokémon yakalamayı öğrendik. Ondan sonra Paldea bölgesini yavaş yavaş keşfetmeye başladık. Tabi bu sırada okula doğru yol alıyorduk. Bu yolculuğumuz sırasında Koraidon'la tanıştık. Kendisi bizim efsanevi binek Pokemon'umuz olacak bu oyunda. Kendisiyle bir takım badireler atlattıktan sonra Arven'le tanıştık. O da önceki trailerlardan böyle yemekle ilgilendiğini bildiğimiz bir karakterdi. Daha sonra ikinci bölümü de orada noktaladık. O yüzden hazırsanız üçüncü bölüme başlayalım. Evet, tam en son hikayeyi bu noktada bırakmıştık. Hatta bize yine bir Lechonk saldırmıştı. Sanırım yine aynı şeyi yaptı sağ olsun. Güzel. Çok güzel. Orada bir parıltı gördüm sanki. Evet. Bir meyve var yerde. Orada bir Lechonk uyuyordu. Uyandırdık kendisini. Kusura bakma lütfen. Orada bir eğitmen var. Bu arada artık onlarla göz göze geldiğimiz zaman dövüşmek zorunda değiliz. Dövüşmek için bizim onlara gitmemiz gerekiyor. Yani şöyle konuştuğumuz zaman ancak o ünlem işareti çıkıyor. Tarontula, evet, ismi de buymuş demek ki. O ağaçta sallanan böcek Pokemon'umuz. Ya bu başlangıç rotaları, başlangıç alanları tamamen Fuecoco için yapılmış yani. Fletchling Quick Attack öğrendi. Tez saldırı galiba Türkçe'ye çevirmesi. Bence hızlı saldırı olmalıydı ama neyse. Bu arada deniz fenerine de tüy işareti var. Yani oraya direkt gidebiliyoruz. Uçabileceğiz yani. O Flying Taxi'ydi galiba o ismi. Burada bir Magikarp'ımız var. Psyduck var. Buizel gördüm. Bir de Azurill var. Heh, önümüzde de var. Geride kalmıştı. Ve hakikaten her yer Pokemon dolu. Bir de bunların bazıları sürüyle geziyor böyle. 6-7 tanesi yan yana. Bakalım acaba Arceus'taki gibi şey mi oluyor bunlar? Yani biriyle dövüşmeye başladığınız zaman hepsiyle arka arkaya mı dövüşüyorsunuz yoksa sadece bir tanesiyle mi? Evet, eşyalarımızı toplayalım. Evet, şu an görünürde oralardayken evet bir tane Spewpa'ya takıldık. Aşırı küçük yani. Ha, Scatterbug'mış, pardon, ben Spewpa deyip duruyorum buna iki bölümdür. Neyse artık kusuruma bakmayın.
Bir Poketopu daha bulduk. Güzel. Orada bir Psyduck gördüm. Yine bir Lechonk var derken evet, ilk Pokemon Center'ımıza geldik. Burada Pokemon'a dair bir sürü şey yapabilirsin diyor. Ama açıklamaları buradaki profesyonellere bırakacağım dedi. Pokemon Center'a hoş geldiniz diyor. Burada herkesin Pokemon'unu sağlıklı hale getirmek için buradayım diyor. Evet, bu solumda gördüğünüz, yani bizim sağımızda Pokemon Market var. Buradan Poke topu ve Potion gibi şeyler alabilirsiniz diyor. Merhaba diyor. Hem nakit hem de LP yani League Point olarak ödeme kabul ediyoruz diyor. Yani 1 LP 1 Poke dolar diyor. Bu arada arkadaki kadın inanılmaz kötü gidiyor. Yani denkler bunlar birbirlerine. İyi, güzel. Bu yanımdaki de Technical Machine makinesi, yani TM makinesi. Bunu da trailer'da görmüştük. Yani belli bir takım malzemeleri vererek buradan TM oluşturabileceğiz makine üzerinden. Güzel bir ekleme bence. Ondan sonra onları da Pokemon'a ödetebilirsiniz diyor. Ama buna da LP olarak ödeme yapmanız lazım diyor. Yani Pokemart'ın az önce hani 1 dolara eşit, bir Poke dolara eşit tuttuğu şey kurla diyeyim, para birimiyle alabiliyoruz. Bir de Pokemon'dan düşen materyallerle diyor. Birkaç tanesi dikkatimi çekmişti zaten. Demek ki onun alakası da buymuş. League Point yani lig puanları hem bu makinelerde hem de mağazalarda çok işe yarıyor diyor. İyi, bize biraz para verdi ama yani birazcık da üzücü bir durum sanki. Bir sürü de Pokemon materyali aldık. Burası da Union Circle. Burada diğer eğitmenlerle buluşabilirsin diyor. Ki ben bu arada bu oyunda öyle bir şey yapmayacağım. Yani biz kendi kendimize olalım burada. Elbette her özelliği denemek için çok vaktimiz olacak. Şu anda hiç böyle şeyler yapıp da bence oyunu daha da kolay hale getirmenin bence bir şeyi yok, gereği yok. Şunu unutma diyor. Zor bir macera mı yaşadın? Hemen Pokemon merkezine gel diyor. Tamam, olur. Bazen okulda quizler için diyor böyle şeyleri bilmek gerekebiliyor diyor. Ama kafiyeler sanırım o mnemonic dediği. Are you ready? Then let's go. Peki. Hazırsan gidelim. Biraz saçma ama hani en ilk sıradaki Pokemon'u R tuşuyla dışarı çıkartabildiğini hatırlatıyor sana diyor. Evet, Let's Go sistemini anlatmışlardı şeyde. Bu trailer'da. Last trailer'da değil, ilginç bir şekilde web sitesindeki metinlerde vardı o. Bu şekilde Pokemon seninle yürüyebilir. Bir de yerdeki eşyaları toplayabilir ya da kendi kendine dövüşebilir diyor.
Pokemon'unuzun enerjisi düştüğü zaman kendi kendisine keşif yapamayacak diyor. Onu da iyileştirirsin diyor. Otomatik dövüşler Pokemon'un gücüne ve türüne göre belirleniyormuş. Yani tür avantajı olan bir Pokemon'a dövüşürse daha az hasar alacak diye anlıyorum. Herhalde onu kastediyordur yani. Şimdi biz ne orada bir siyah Tauros var gene. Bu arada çok Tauros gördük yani oyunun başında. Bu kadar şey niye acaba? Yani gözümüze niye sokuldu bu kadar? Hani acaba bu Paldealı formları göstermek için mi? Bilemedim. Ben buraya döndüm bir saniye ama sanki buradan gitmemiz gerekiyor. Evet. Mesagoza'ya varacağız. Bu yukarıdan çıkacağız. Bu arada Koraidon'u biz aldık ama şimdi X'e basınca menü geliyor. Y'ye basınca harita geliyor. R'ye basınca Fuecoco çıktı. Canım benim. Artıya bastım gelmiyor. Eksiye bastım Pokédex gelecek. İlginç. Ya çok tatlı. Ama çok yavaş. Mesela şu Poketop'unu alacak mı? Aldı. Evet, gerçekten aldı. Hadi git dövüş bakayım şu Spewpa'yla. R'ye bastım. Dövüşmeye başladı. Güzel. Lechonk geliyor. Hayır, onunla dövüşme. Scatterbug tozu aldık diyor. Burada level atladık. Keşke bunu bize önden söyleseydi hop iplerin üzerine atardım yani. Orada Pichu var. Bu Pokemon'u görmedim. Bu arada L2 ile de şey yapıyormuşuz. Nişan moduna geçiyormuşuz. Hani oyunların çoğunda öyle olduğu için denedim ve tuttu. Shroodle'mış bunun ismi. Bu muhtemelen bizim trailer, yani böyle duyurdukları Pokemon'lardan birisinin evrimleşmemiş hali. Bu böyle boyalı parmaklarıyla falan işaretler yapıyordu. Normal zehir türü bir Pokemon'du. Adını hatırlayamıyorum. Grafaiai, ha. Çok doğru söyledim inşallah. Hiç de emin değilim doğru söylediğimden.
Evet, ölmedi. Güzel. Bakalım bu da onun gibi normal zehir türü mü? Bir de acaba nasıl evrimleşiyor? Tabii şu an onları da bilmiyoruz. Evet, zehir normal türüymüş. Vermeyeceğim bir nickname. Ama çok ilginç. Graphite ile çok bir alakası da yok isim olarak. Bu arada buradan direkt galiba erişebiliyoruz. Evet. Pokemon bankamıza. Bunları da bu arada aklımdayken koyayım. Ve ikisi de normal türü bunların şu anda. O da ayrı bir şey tabii. Enteresan bir nokta. O Pichu bizi gördü orada. Hadi onu da yakalayalım madem öyle. Yani bu arada bizi görüp de dibimize kadar da geldi zaten. O yüzden bence arkaya kaçmaya çalışmanın çok bir anlamı yoktu. Play Nice bizim saldırımızı düşürecek sanırım. Evet. İyi. Tek de gitmedi. Dur ya, orada kolay yolu var. X'e basıp A'ya basıyoruz. Evet. Ben alışkanlık direkt çantaya gidiyorum. Çok güzel. Bunu da bankaya atabiliriz. <laughs> Pichu kürkü aldık. Enteresan yani. Bu Poke Portal'da da sanırım online şeylere erişiyoruz. Options'ı zaten oyunun başında açmıştık. Bu arada Fuecoco'nun canı da yarıya indi. Neyse, çok uzatmadan artık gidelim derken. Oo, Paldealı Wooper. Bunu yakalarım kesinlikle. Bunu kaçıramam. Bu arada Psyduck de bize doğru geliyordu. Tam zamanında attık Poke topumuzu ve bu arada hızlıca bunu halletmemiz lazım. Çünkü o da zehir yer türü Wooper bu oyunda. Wooper hazırlıksız yakalandı. O yüzden hareket yapamadı diyor. Güzel. Yani bir yer saldırısı vurursa tadımız çok kaçar. Ki yaptı. Evet. Evet, yakalamayı deneyeceğim.
Bu riski aldım. Çok güzel. Ve tuttu. Merak ediyordum Wooper'ı. Daha çok Quagsire'ı merak ediyorum. Yani Wooper'ı gördük de Wooper'a isim vermeyeceğim ama bu arada türünün altında da Paldealı formu diye de yazıyormuş. Okey. Bu arada canımız iyice azaldı. Gidip iyileştirmemiz lazım Pokemon'ları ve bir sürü Poke topu var yerde. Ya sanırım Sword ve Shield'da bu kadar yoktu. Ama zaten bu Let's Go sistemini yapıyorsak, yani bu otomatik olarak dövüşler olacaksa zaten böyle bir fazlalık olması gerekiyor item konusunda. Mesela bir dövüşsün bakalım bir. Ne kadar canı gidecek? Ama canı arttı tam tersine. Yani her dövüşte böyle de bir tık iyileştirebiliyor muyuz? Yok, bu sefer olmadı. Ben herhalde yanlış görmemişimdir. Az önce canı arttı yani. Az önce seviyesi arttığı için can arttı. Peki tamam. Ben direkt cana odaklanınca ona dikkat etmedim. Orada Hoppip uyuyor ve bu arada neredeyse sıfır hasar alıyoruz dövüşürken. Yani tür avantajına sahip olduğunuz Pokemon'ların olduğu alanda yani baya baya kullanılabilecek bir sistem bu. Ama biraz şey yani yavaş geliyor arkamızdan. Hani böyle çok bizimle aynı hızla ilerlemiyor. Bakın epey arkada kalıyor. Mesafe açılınca da evet bize geri döndü. Peki. Meyve var yerde. Pokemon merkezine hoş geldiniz. Dinlenmeniz mi gerekiyor? Evet. Fuecoco ve ekibin kalanı sadece Wooper şu anda daha iyi hissediyor olmalılar. Ha bu arada biliyor muydunuz deyip kaybolduğunuzu hissettiğiniz zaman nereye gideceğinizi bilmiyorsanız Pokemon Center'dan destek isteyebilirsiniz diyor. Oraya sorabilirsiniz diyor. Çalışanlar nereye gidebileceğinize dair size şey yapabilir diyor. İpuçları verebilir diyor.
Merhaba, ben Pokemon Ligi temsilcisiyim. Dövüşlerin, güzel dövüşler yaşadınız mı, yaptınız mı diyor. O zaman size iyi bir haberim var. Eğer bulunduğumuz yerde, yani South Province'ın birinci bölgesinde, Güney bölgesinin birinci bölgesinde 4 eğitmen yenerseniz size bir şey vereceğim diyor. Ödül vereceğim diyor. Şu vakte kadar sadece bir tane yenmişsiniz. Eğer 4 tane yenerseniz size hediye vereceğim diyor. Bakalım neymiş hediyeler. Mesagozo'ya hızlı teslimatlar yapmak için geldim ama hızlı bir dövüşte yapabilirim diyor. Olur. Rookidee, bu 8. jenerasyonda normal uçan türü, hani böyle ilk bölgelerdeki kuş türü, kuş Pokemon'umuzdu. Daha bu arada henüz buranınkini görmedim ben. Hani eğer benim gözümden kaçtıysa siz gördüyseniz lütfen yorumlara bir yazın. Ben o yeşil papağan olacak gibi düşündüm o açılıştaki ama onu hiç göremedim ortalıkta. İyi, yendik adamı. Güzel oldu. Sana bir galibiyet teslim ettim diyor. Evet. Güzel bir kelime oyunu deyip çok da üstünde durmayalım. Burada bir poke topu var. Ya işte bu oyun oynarken bundan korkuyorum. Böyle çok şey olacağım yani, kaybolacağım ortalıkta. Yani korkuyordum derken aslında güzel bir şey de. Orada bir sürü Hoppip var. Hadi oğlum. Ona gitmeseydi keşke. Ama olsun, iyi. Hasar almadan çıktı derken bu arada <laughs> kontrolden çıktı. Bayağı orayı komple indirdi. Yani evet, hakikaten tür avantajının olduğu yerlerde çok güzel bir sistem bu. Ha, orada meyve vardı. Onu alabilirdik. Neyse. Ha, bunu Wooper'la dövüştürmek lazım. Çünkü zehir türü bir Pokemon karşımızdaki. Gulpin 3. jenerasyondan bu arada. Yani dolayısıyla şu anda Wooper'ın yer türü saldırıları ona iyi vuracaktır.
Keza gerçekten iyi de vurdu bu arada. Poison Tail'ı öğrendik. Güzel. Şu anda 3 eğitmen olmuş olmalı yendiğimiz. Pesto meyvesi. O Lechonk'un arasında o. Orayla uğraşılmaz şu anda. Şimdi Let's Go'ya göndersem hasar alma ihtimali var Fuecoco'nun. O yüzden bu arada 11. seviye Fuecoco eğer 16'da evrimleşiyorsa çok da yakınız evrimleştirmeye onu. Bu da 4. eğitmenimiz. Şu anda 2 Pokemon'um var. Çok mu havalıyım ben neyim diyor. <laughs> Evet. Eğer o öyleyse biz de öyleyiz. Azurill. Normal peri türü bir Pokemon Azurill. Daha sonra işte Marill olunca su ve peri türü oluyor. Sonra o da evrimleşiyor. Azumarill oluyor. Houndour geliyormuş. Değiştirmek istiyor musun? Evet istiyorum. Wooper'ı çıkartalım. Hadi o da bir yandan iyi bir exp alsın. Çünkü bu Let's Go sisteminde yanlış hatırlamıyorsam gelen deneyimler daha az oluyordu. Yani öyle bir şey vardı yani bu konuya dair. Dolayısıyla bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Diğer Pokemon'ları da. Mesela zehirli Pokemon'ların ağırlıklı olduğu bir yerde Wooper çok güzel deneyim kazanabilir orada Let's Go sistemiyle. Bu arada havalı çocuğu da yendik. 160 Poke dolar aldık. Peki yani bakalım Lechonk'lar dağıldı mı o Poketop'un etrafından? Evet dağılmışlar. Bunları da bir geçerken alabilirsem süper olacak. Oo, iki tane daha var burada. Hakikaten alamıyorum. Yani nedense bir beceremiyorum. Tutturamıyorum. Gene yapamadım. Olsun. Sıkıntı yok. Şimdi gidip hediyemizi alabiliriz şeyden. O Pokemon Ligi temsilcisinden.
Merhaba, ben aynı şeyi söylüyor. Ödülünüz deyip Thunder Wave verdi. İyi, güzel. Bu challenge'ı diğer bölgelerde de düzenliyoruz. O yüzden hani bir durup şey yapın diyor. Katılmak isterseniz aklınızda bulunsun. Tamam, bulunsun. Oy Terry. Ne kadar enteresan. Tepedeki eğitmenlerle dövüştün mü diyor. Eminim Pokemon'ların daha da güçlenmiştir. Ne kadar şey öğrendiğini bana bir dövüşte göstermek ister misin diyor. Olur, gösterelim ama keşke iyileştirseydik. Faydalı bir dövüş olsun diyor. Olsun peki. Bu işte daha iyisin gibi görünüyor. O yüzden iki Pokemon'la geleceğim diyor. Peki. Aa, Sprigatito bizden hızlıymış. Yani arada 3 seviye olmasına rağmen. Peki. Ha, yandı bu arada Sprigatito. Leafage. Bu özel bir saldırı. Bitki türü. Anam ne geliyordu görmedim ya. XP geçecek diye. Neyse hadi Whopper'ı çıkartalım. Pawmi iyi. Elektrik türü Pokemon. Güzel. Yanlışlıkla da olsa güzel denk geldik. Oo, terastalaştırıyor hemen.
Terastallaştırma her zaman sağlam bir stratejidir diyor. Ama bize işlemeyecek. <laughs> İyi, güzel counterladık. İyi oldu. Yani tamamen boşa gitti. O ikisi de level atlamanın eşiğine geldi. Ne kadar hızlı gelişiyorsun diyor. Teşekkür ederim. Rakibinin teraslaşmış Pokemon'la yüzleştim ve kazandın hiçbir sıkıntı yaşamadan diyor. Evet. Ya sen diyor kendin henüz yapamıyorsun değil mi diyor. Evet yapamıyorum. Merak etme ben halledeceğim diyor. Peki. Yani bu kadar erken mi alacağız bu özelliği? Güzel. Yani Pokemon dövüşlerinde o kadar iyisin ki bazen ne kadar yeni olduğunu unutuyorum diyor. Seninle dövüşmek çok keyifliydi. O yüzden teşekkür olarak şu revive'ları al diyor. Tamam. Koyduk çantamıza. Evet. Okulumuz da burası. Mesagoza bu geçidin ilerisinde diyor. Yani en azından okul orada diyor. Okulun içerisinde bir sürü tepeler ve merdivenler var diyor. O yüzden biraz dinlenip ondan sonra okulda görüşeceğim seninle diyor. Niye yani Pokemon'da uçarak gidemiyor musunuz oraya? Biraz enteresan. Evet geldim diyor. Sonunda gelebildik buraya değil mi dedi. Mesagoza Paldea'daki en büyük şehir. Bunu zaten biliyorduk. Çok uzun zamandan beri çok büyük bir ticaret merkezi burası diyor. Yani birçok kişi teknolojideki gelişmeleri ve diğer şeyleri öğrenmeye buraya geliyor diyor. Saçını değiştirebileceğin bir yer var diyor. Yani lezzetli yiyecekler de yiyebiliyoruz.
İlk neyi görmek istiyorsun diyor. Tabii ki de ben saça gidelim. Yani gerçi saçta bir işimiz yok ama yiyecekle de yok. Bilemedim yani. Dövüşmekten bahsederken diyor. Eminim sen de Pokemon'unu yok, Pokemon'un teraslaştırabildiğinden emin olmak istiyorum diyor. Teşekkür ederim. Fakat bunun için birkaç şey halletmem gerekiyor diyor. Ben onları halledeceğim. Sen de bu sırada şehri dolaşırsın biraz diyor. Yapacak çok şey var diyor. Yani bir yemek yiyebilirsin diyor. Ya da üniformanı böyle güzelleştirecek şeyler alabilirsin diyor. Eğer benim kişisel tavsiyemi istiyorsan diyor, Delibird Presents'a gidebilirsin diyor. Pokemon'ların tutabilmesi için iyi eşyalar satıyorlar diyor. Peki, hold item'lar varmış yani. Yani gezdikten sonra okulun önünde buluşabiliriz diyor. Ama hazırlıklı ol. Yani o merdivenler bayağı sıkıntılı diyor. Evet, hakikaten bayağı merdiven varmış. Neyse. Hadi deyip. Evet, teraslaşma ile ilgili bir şeyler söyledi de çok da önemli değil. Evet, üçüncü bölüm için de sanki bu kadar yeterli. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.